Herkese yepyeni bir videodan merhabalar diyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Burning Skeleton Farm'ını yapacağız. Köpükçüğümle birlikte. Şimdi arkadaşlar gerçekten burası bir farm slotu mudur ee, diye soracak olursanız, bu arada saatimizi göstereyim, kırk beş geçe başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burası gerçekten çok da güzel bir farm slotudur aslında bakarsanız. Yani çok fazla kişinin bilmediği ama gerçekten farm niteliği taşıyan oldukça önemli bir farm slotudur burası. Neden farm slotudur? Arkadaşlar çünkü buranın birincisi nakit parası fazladır. İkincisi drop olarak bizlere çakma shell'leri ve monster stone'ları bol miktarda atmaktadır. Özellikle böyle elli iki level'larda gelirseniz gerçekten güzel droplar alabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Biraz düşük level'da gelirseniz gerçekten çok daha tatlı bir farm yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir buff alırsanız N P C'den ezik buff'ı elli K'ya çok daha mutlu mesut bir şekilde farmlarsınız büyük potla birlikte. Bakın gördüğünüz gibi slot bitiyor yani resmen böyle slotta akıyorsunuz. Rahat bir şekilde farmınızı yapabilirsiniz arkadaşlar elli iki level içerisinde. Buranın hakkı aslında nedir biliyor musunuz? Yani daha fazla farmlamaktır. Buraya bir saat yetmez. Yani size öyle diyeyim. Çünkü değişken bir slot arkadaşlar. Bayağı değişken bir slot. Ama e, bu slotu da sizlere göstermek istedim. Bu arada bu slotu sadece Human'da farmlayabilirsiniz. Karus'ta eğer farmlarsanız büyük ihtimal bir saat sonra psikolojiniz, yani <laughs> konuşamadım, psikolojiniz bozulur ve hastaneye falan gidersiniz yani. Öyle bir Karus'ta saçma bir slotu var arkadaşlar. Bilen bilir. Yorumlara da yazabilirsiniz. Karus slotu hakkında ne düşünüyorsanız gerçekten yorumlarda belirtin arkadaşlar. Benim e, Karus'ta bunu farmlarken gerçekten böyle e, kendime hakim olamıyorum. Yani sıkıntılar geçiriyorum. Heh, bahsetmediğimiz drop düştü bu arada. Arkadaşlar bu dropları da çok seri iki yüz elli K'dan satıyorum biliyorsunuz. Çok seri. beş yüz K'dan bekliyorum ya da iki yüz elli K'dan satıyorum. Acayip seri bir şekilde satılıyor. Yine görev itemi de gerçekten arkadaşlar Karus'ta satarsanız eğer bayağı hızlı bir şekilde alınıyor. Yani iki yüz K'dan bile koysanız insanlar, e, delireceğine o itemi alıyor yani. Gerçekten böyle bir durum söz konusu. Ee, arkadaşlar bu arada yorumlarınızı, beğenilerinizi yine bekliyorum. Her zamanki gibi videolara yapmış olduğunuz yorumlar ve beğeniler benim için çok ama çok önemli. Artık yavaş yavaş düzgün farm slotlarına doğru geçiyoruz. Sizlerin tabiriyle düzgün farm slotlarına geçiyoruz. Ama arkadaşlar beni de anlamanızı istiyorum. Her slotu çekmek, her slotu görmenizi görmek istiyorum. E M C'yi talan ediyoruz gördüğünüz gibi. Nereden baksanız farmlamadığımız slot kalmadı gibi bir şey. E, level'ımız uygun durdukça yine farmlamaya da devam edeceğiz. Arkadaşlar Burning Skeleton elli beş level ama, e, ben şunu fark ettim. Buraya ezik level'da da farmlayabiliyorsunuz çok hızlı bir şekilde. Hatta slot bile bekliyoruz gördüğünüz gibi. E, hafif item yaptığınız zaman işte yedi I B old takı yaptığınız zaman yedi F P set var çarda.
Çok rahat bir şekilde farmlayabiliyorsunuz. Neyse, videonun girişini çok uzun tuttuk ya. Birazcık buraya farmlayalım bakalım arkadaşlar. Neler olacak, neler bitecek. Bir B D V gelecek sadece, ona gireceğiz. Ee, B D V'ye girdikten sonra yine haberleşiriz. Ee, şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar yarım saatlik farmı şu an tamamladım. Hatta yarım saati birazcık da geçti. Gerçekten arkadaşlar slotu genel olarak yorumlamak istersem harbiden slot arkadaşlar şöyle bir slot. Drop çeşitliliği açısından oldukça fazla iyi bir slot bence. Aldığım dropları şöyle göstereyim arkadaşlar. Image Change'ler bu arada Altar serverında iki yüz elli K'dan su gibi gidiyor. beş yüz K'dan beklersiniz birazcık. Ama iki yüz elli K'dan harbiden yani item su gibi gidiyor abi ya. Harbiden su gibi gidiyor yani. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu yaptığınız, e, farmı birazcık daha pazara dökmeniz lazım. İki tane de Monster Stone aldık arkadaşlar. Gayet iyi bence. Bir tane de şakma çakma <laughs> şakma demişim. Çakma çeşi. <laughs> Çakma shell var abi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar slot bekliyorum hatta ya. Bayağı hızlı dönüyorum. Ee, çakma shell var arkadaşlar bir tane de. Onu da üç yüz elli K'dan satıyorum. Biliyorsunuz ben her şeyi satarak para kasıyorum. Başka yapacak bir şey yok. Öyle küçük küçük şeyleri sattıkça bayağı güzel para geliyor. üç yüz on iki K'da nakit paramız oldu arkadaşlar. Bence fena değil yani. Nakit olarak da kötü bir slot değil kesinlikle. Arkadaşlar biliyorum E M C Farm, e, ölmedi, bitmedi, direniyor. Bir şeylerin suyunu çıkarmaya çalışıyorum. Sizlere E M C Farm'dan bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum. Bunu neden yapıyorum? Maalesef farm slotları C Z'ye taşındı. C Z'ye taşınan farm slotları gerçekten yani Altar serverında şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tane C Z var ve bir tane ağaç slot var. Ve bu ağaç slotunda beş altı kişi birbirine K S atıyor. Ve böyle bir ortamda siz mecbursunuz ki Eslant'a, E M C'ye düşesiniz. Yani ben size söylüyorum arkadaşlar. Ve inanın şunları beş yüz K'dan hani böyle bilgisayarı böyle az ara sıra açık bırakıyorsan şunları beş yüz K'dan iki yüz elli K'dan sattıktan sonra bu slotun farmı da üç aşağı beş yukarı zaten o kaseleştiğin adamlarla aynıya geliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani her zaman videolarımdaki temel vurgu yapmaya çalıştığım şey o arkadaşlar. Bu. İnanın bu. Çok fazla bir şey değil. İki tane Monster Stone girersin. Bir şey yaparsın. M S kasmaya çalışacaksın. Bu serverda yapabileceğin ana temel şey o. Zaten buranın da ana olayı Monster Stone arkadaşlar. Bu burada çatır çutur elli iki level'da gelince mis gibi M S atıyor abi. Buranın olayı Monster Stone. Bakalım ikinci yarım saatte ne kadar M S alacağız. Şimdi yirmi beş dakika kalmış farmımıza ama İnşallah daha güzel Monster Stone'lar da alacağız. İnşallah bu iki Monster Stone'dan güzel droplar da alacağız. İnşallah diyoruz. Bakalım. Farmlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yani bu işler böyle. Ben de sizler için bir şeyler üretmeye, taşı çıkıp suyunu çıkarmaya çalışıyorum. Yoksa ben de inanın her yeri farmladım arkadaşlar. Siz yorumlarda yazıyorsunuz ya şuraya gitsen şu kadar kasarsın. Ben de biliyorum zaten oraya gidip onu kasacağımı. Yani bana e, bunu söylemene gerek yok. Ben sadece burada sizler için bir slot üretmek, oyunun database'ini çözmeye çalışıyoruz. Oyunun drop rate'ini çözmeye çalışıyoruz. Oyunun hangi slottan ne atıyor onu çözmeye çalışıyoruz burada yani. Burada bizim bir gayemiz var yani. Bunu anlatmak istiyorum genel olarak. Yoksa ben de biliyorum gideyim elli iki level'da Andirim'e gideyim abi. Köpeklere oturayım. Mis gibi farm yapayım. Saatte dört beş buz kasayım. Kastırmazlar kanka. Altar burası. G B seksen lira burada. Bak iki yüz elli, şunları beş yüz K'dan satsam bir iki al sana bir buz. Al bak. Gördün mü? Ama uğraşacağım biraz. Uğraşacağım biraz ama yapacağım bu işi yani sen de. Hani bu işler böyle. Neyse. Bana katılan vardır, katılmayan vardır. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hepinizin düşüncesine saygım var. Tek isteğim sizin de benim düşünceme saygım, saygınız olsun. Saçma geliyor olabilir. İzlemezsin, olur biter yani. Tutup da bana küfür etmene de gerek yok. Ben çünkü videomda kimseye küfür etmiyorum arkadaşlar. Yani bu kadar basit. Yani ana bacı girmenin de kimsenin anlamı yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bazı arkadaşların yorumları gerçekten bazen üzüyor. Ee, neyse. Dediğim gibi biz farmımıza devam edelim. Moralimizi bozmayalım. Birazcık hızlandıralım buraları. Biraz konuştuk. Haydi görüşmek üzere şimdilik.
Arkadaşlar farmımızın sonu için sizlerle birlikteyiz. Şimdi Monster Stone'lara gireceğim. Ondan sonra şey yapalım. Şimdi arkadaşlar uçalım Monster Stone'lara ama Monster Stone'lara girmeden önce gördüğünüz gibi arkadaşlar son partide harbiden drop atmadı slot. Neden atmadı bilmiyorum ama küstü herhalde slot bize. Ama arkadaşlar genel olarak şu image change'ler zaten iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli bir, bir iki yüz elli bir, bir yedi yüz elli zaten burası yapıyor. Yani ben her türlü bu slottan şu an istediğimi çıkardım arkadaşlar ki beş yüz K'dan da bunları da zorlayabilirim yani. Kafama göre bilmiyorum. Şimdi geçelim arkadaşlar Monster Stone'lara, bakalım Monster Stone'lardan nasıl drop alacağız. Evet arkadaşlar, ilk Monster Stone'umuz düşmek üzere gördüğünüz gibi az kaldı canı. Bundan güzel drop alırsak çok iyi olacak. Yani boş çıkmasın yeter, tek isteğim o. Boş çıkmazsa beni her türlü, evet boş tabii ki. Hemen geçelim ikincisine. Arkadaşlar ikinci Monster Stone'dayız. Yavaş yavaş kapanışımızı da yapalım. Biraz erken açtım. Arkadaşlar slot umarım hoşunuza gitmiştir. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Yorum ya da beğeni atarsanız, artık bunları söylemek istemiyorum ama ister istemez söylüyoruz arkadaşlar. Biz de serilerimize tam gaz devam ederiz inşallah diyorum arkadaşlar. Şöyle keselim, az kaldı. Evet. Evet. Düşmedi, düştü.
Evet, bu da boş. Yani M S'lerden pek şanslı değiliz arkadaşlar. Altar serverında genel olarak şansımız yaver gitmiyor Monster Stone'larda. Ve arkadaşlar şöyle gidip bir de size bir son olarak bankamızın en güncel halini de gösterdikten sonra videomuzu son verelim. Gidelim arkadaşlar şöyle. Bu arada bu çakma şelleri falan hepsini biriktiriyoruz yine. Bir pazar çekeceğiz arkadaşlar ortaya. Sıkıntı yok. Her zaman bir pazar yaparız biliyorsunuz. Şöyle şunları attıktan sonra. Evet. Arkadaşlar elli üç M param var. En sonki bankanın durumu bu şekilde. Bu arada şunları buraya atmayacağız. Ee, şunu şöyle atalım. Onun haricinde arkadaşlar bakın çakma şelleri burada biriktiriyorum. Ee, şunu da şöyle koyalım. Evet. Ee, şunları da atalım. Bunları da satarız arkadaşlar. Dediğim gibi bunların hepsini satmaya çalışacağız. Artı bir bir penisimiz de hala bankamızda duruyor. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.